Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diyoruz, merhabalar diliyoruz herkese. Tabi neden akşamlar dedik? Belki bu videoyu siz gündüz izleyebilirsiniz ama biz akşamleyin şu anda saatlerimiz 22'yi gösteriyor. Doruk'la beraber çekiyoruz bu videomuzu. Ve ilk videomuzda tabii ki aksaklıklar olmuş olabilir, sesleri duymamış olabilirsiniz. Tabii telif yememek istiyoruz. Bunun için de sesi birazcık kısmak istemiştik. Oyunun tamamında sesin olmadığını görüyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. İkinci videomuz ve bugünkü maçımız, maç günümüz Rusya-Belçika arasında olacak. Hepiniz bildiğiniz üzere bir fikstürümüz var. Euro 2020 aslında ama şu anda Kasım ve Aralık ayında oynanacak olan Euro 2020'yi biz canlandırmak istiyoruz. 6 grubumuz vardı. Bu 6 grup içerisinde de tabii ki sizler ne yaptınız sevgili dostlar? Bizleri takip ederken bir yandan da A, B, C, D, E ve F grubunu görmüş oldunuz. Grupları biz sıraladık. İlk birinci şeyimizde, videomuzda Türkiye-İtalya müsabakasını gerçekleştirdik size. Tabii ikinci maçımızda B grubunda olacak. Belçika-Rusya olacak. Yarınki öbürsü bir sonraki videomuz, yani üçüncü bölümdeki videomuzda ise C grubundan bir müsabakayı sizlerle an be an yaşatacağız. Tabii ki birinci maçları bitirdikten sonra gruplardaki, ondan sonra grupların tekrardan A grubundan ikinci maçları yapmayı hedefliyoruz. Ve en sonunda da hangi takımın şampiyon olacağına karar vereceğiz. Tabii ki biz değil, oynayışımız verecek. Tabii ki Türkiye'yi alaraktan grupları çıkartabilirdik. Fakat ne yaptık sevgili dostlar? Biz gerçek bir oyun olsun istedik. 49 bölümü ilk gruplarda geçireceğiz. Ondan sonra son 16 turumuzu yaparak peşine de çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam bir 60 civarında bir bölüm bizi bekliyor. Hani düzeltiyorum, 49 bölüm bizi bekliyor. Doğru söyledim, evet. 36 maçımız olacak. Onu hesaplamıştık. Tabii son finallerle, yarı final, çeyrek finallerle beraber, finallerle beraber tam 49 müsabaka, 49 bölüm biz sizinle birlikte olacağız. Hemen hızlı bir şekilde Rusya-Belçika maçına başlamak istiyoruz. Hemen sonraki maça git diyerekten hemen Hemen bakalım formalara gelelim. Hemen herkes iki takım da formalarıyla maça çıksın. Tabii ki standart forması bu. Danimarka'nın da bunu vermiş. Kırmızıya beyaz. Yapacak bir şey yok. Tabii başka forma seçme şansımız yok. Hemen başlama vuruşuna geçmek istiyoruz. Tabii ki ben Belçika'yı aldım. Oğlum da Doruk da Rusya'yı aldı. İki müsabaka gerçekleştireceğiz. O da kendisi gayet iyi oynuyor bu oyunu. Hemen Belçika'da Courtois, Alderweireld, Vertonghen, Denayer, Witsel, Tielemans, Hazard, Meunier, Hazard, De Bruyne, Kevin De Bruyne tabii ki, Lukaku ilk 11'i var. Rusya'ya bakacak olursak da Marinato kalecisi kaptanı, Kistyakov, Dzhikiya, Zirkov, Fernandes, Erokin, Gazinski, Ivanov, Golovin, Alexey, Miranchuk ve Chalov ilk 11 ile hemen sahaya başlayalım. Hemen Doruk seni de seçeceğiz tabii ki. Sevgili dostlar, bildiğiniz üzere birinci bölümde Türkiye-İtalya müsabakasını gerçekleştirdik. A grubunda, B grubunda ise Rusya-Belçika oyunu oynanacak ama neden bu bilgisayar ağırlaştı diyecekken hemen yayın başladı.
Well, hello everybody, and welcome to what is the opening day of the 16th European Championships. 55 UEFA member states tried their hand at becoming the finest of them all. Now we are left with the 24 who have made it to these finals.
Her iki takım da seremoni için sahaya çıktılar.
Opening day certainly has a special feel to it. The atmosphere combustible but joyous as we usher in a new era for this competition, together with the hopes and aspirations of who will take part.
Birazdan milli maçlar bizleri bekliyor sevgili dostlar. Dorukçum, nasıl bir müsabaka olur?
Worth reminding ourselves too that 2020 is the
Güzel bir müsabaka olur. Yani
İstersen Belçika milli marşını dinleyelim, ondan sonra sana söz vereyim.
60th birthday of this championships, and it is for that special reason that the competition is being held right across the continent. Wonderful scenes here in the Dutch capital inside this terrific arena, one that does more than justice to the stature of the man whose name it bears.
Neden Rusya'nın marşını çalmadı? Herhangi bir fikrim yok. Direkt oyun kendini attı.
Here it is then, the first page of the first chapter
Nasıl bir maç bizi bekliyor Dorukçum?
güzel bir maç bekliyor.
of this special tournament.
İki tarafta yani kavgasız gürültüsüz bir maç olmasını dileriz.
All I hope is that these nations, as well as the players, of course, can make a good account of themselves.
Peki.
And I also like the fact that such excitement isn't just something that one country has the monopoly of.
Evet sevgili dostlar, spikeri birazcık susturmak istiyorum ben ama hemen maça geçeceğiz. Umarım fazla konuşmaz.
It's shared by so many people across the continent, literally, and that certainly created an extra special buzz.
Belçika'nın kadrosunu görüyoruz. Demin de Rusya'nın kadrosunu görmüştük, ilk 11'i. Bakalım 90 dakika sonunda bizi neler bekliyor sevgili dostlar.
Evet. Çekim gerçekten gayet çok güzel. Evet sevgili dostlar, hemen Rusya başlıyor dedim ama
Böyle ben de.
Jikia.
hemen tabii ki tarafları seçelim. Doruk öbür tarafa. Hemen geçersen sevinirim. Evet. Şimdi Rusya atağı ilerletmek isterken kaptırdı. Belçika şimdi sağ kanattan çıkmak istiyordu ama Ivanov kaptı topu.
Meunier.
Şimdi Çalahov sol kanada bıraktı.
Out to the left it goes.
Ivanov, Miranchuk direkt kaleyi yokladı ama 6.
He'll try from distance.
dakikanın içerisindeyiz sevgili dostlar.
It's a mighty relief.
Şimdi Curtis'le kornerden gelişen kale vuruşunu kullandık. Lukaku alamadı topu. Miranchuk ayak koyuyor. Şimdi Witsel pas hatası yaptı. Gazinski Çalov'a verdi. Çalov'dan Miranchuk. Önünü kapatmamız gerekiyordu ama Curtis topa ikinci hamlede aldı topu.
And a shot! Great save, real class. The keeper really dug out his defence then.
Hemen eliyle başlatmak istedi.
A magnificent effort.
Witsel'den Denayer. Hemen sağ kanada Alderweireld pasını bıraktı Meunier.
Meunier.
Tekrar rakibe çarptı top şimdi. Alderweireld hemen ayağıyla Witsel'e göndermek istedi. Top çeviriyor şimdi Belçika.
Belgium still to register a shot on target.
Tielemans. Eden Hazard 10 numaralı formayı giyiyor. Baskı vardı ona ama Tijal
Thorgan Hazard.
hemen Lukaku aldı topu. Bakalım dönebilecek mi? Hemen sırtı dönük ama top Eden Hazard'a geldi.
He's left his man. This could fall anywhere.
Eden Hazard sıfıra inebilir mi? Bastı topa çekti. Orada bir faul var.
That's a foul and the whistle gone.
Hakem oyunu durdurdu sevgili dostlar.
Ya. Sen.
Bir kez daha izleyelim. Yatarak müdahale var ama bakalım faul sarı kartı gerektiriyor mu?
Well, he was the one player he had to keep away from the area.
Bakıyoruz. Evet.
Not the best way.
Golovin sarı kart gördü.
Probably be looking to play it square from here.
Şimdi Kevin De Bruyne ile sol kanattan serbest vuruşa atakla gitmek istediler.
So he's plotting something before playing it in.
Kafa vuruşu olur mu? Olmadı. Uzaklaştırıyor rakip. Rusya. Şimdi Witsel geriye çıkarttı. Tielemans bir kez daha topuk pası kaptırıyor Witsel. Şimdi 3'e 1.
Forward it goes.
Tabii ki tek başına bakalım bir şey yapabilecek mi derken geriye Fernandes'e verdi topu. Gazinski hızlı oynamak isterken çıkmak istiyor Miranchuk.
Golovin.
Golovin ortaladı. Orta boş ama atak etkili geldi Rusya.
It's off target and straight away. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Hemen hızlatalım. Neden bastık? Yanlış bastık. Hızlı bir şekilde topu hemen oyuna sokmak istiyor Belçika takımı. Lukaku kafasıyla Witsel'e verdi. Uzaklaştıramıyoruz topu bir türlü. Çalov. Gazinski hatalı bir pas. Yatarak bir müdahale.
Belgium have it back and they can
Hemen tabii ki orada da
Bence onun geldiği zaman.
go again.
Denayer hemen araya girdi.
Thorgan Hazard
Hazard. Şimdi Belçika takımı çıkmak istiyor. Pasını vermek isterken Eden Hazard'a gelmedi. Erokin.
tries to get it forward quickly.
Çalov.
Ivanov top kaptırdı ama yerde kaldı.
Whistle's gone, that's a foul.
Ve bence öbürkü pozisyonda kafa kafaya çarpıştılar.
There could be trouble here.
Bu
Bakalım sarı kart
Well, the referee is keeping
pozisyonda da aynı ama.
hangi pozisyonumuz aynı?
his cards in his pocket.
Bu ikisi de aynısı, kafa kafaya çarpışıyorlar.
Hakem uyarıyor. Pozisyon tekrarı var.
İzleseydik keşke.
İzlese miydik? Kaçırdık.
Olsun, geri gelirsen izleyebilirim.
%44'e %56'lık bir topa sahiplik var. Belçika topa sahip.
Denayer.
Denayer. Hazard.
And it's Hazard.
Eden Hazard.
Battles to win it back.
Göndermek istediği yerde rakibe çarptı. Şimdi çıkabilecek mi Rusya? Çıkamıyor Belçika'da. Hemen kendi yarı alanından çıkmak istiyor.
De Bruyne.
Sağ kanada topu bıraktılar.
It's Meunier.
Bir ara pas düşüncesi var ama çıkamadı oradan.
No, that's not the ball he wanted.
Kevin De Bruyne kaptırdı. Ivanov. Yerden gönderdi Chalov. Takip eden kim var? Geriye oynadı takım arkadaşı. Top şimdi Erokin'e geldi. Erokin'den Miranchuk. Ama gönderdiği yerde kendi takım arkadaşı değil, rakip takım arkadaşına gitti top. Top çeviriyor şimdi Belçika.
Denayer.
Dediğim anda ilk yarının sonucu Rusya 0, Belçika 0 sevgili dostlar.
First half is done. Broken through. Not for the want of trying. An interesting game up to now, but still goalless.
Hızlı bitiyor.
Intriguing half, lacking only in goals. The score 0-0.
Evet sevgili dostlar, ilk yarıdaki istatistikleri gördüğünüz ikinci yarıya hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Maça başlayacak olan taraf tabii ki Belçika oldu.
The second half gets underway.
Lukaku geriye döndü. Denayer'de top şu anda.
Tight old game so far.
Alderweireld kaptırdı.
Can that change now?
Bir hatalı pas oldu bu. Rusya şimdi geliyor. Hızlı gelebilecek mi? Chalov!
Shot goal!
Ama sert vurdu. Kaleci Cortis kurtardı.
That wasn't easy.
Hemen eliyle başladı.
Oh, that's a sparkling save.
Vertonghen yerden gönderdi.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Hazard. Ara pası verir mi? Rakibe çarptı. Eline çarptı aslında ama avantajı bıraktı hakem. Top bir anda bakalım. Belçikalılara gelmedi. Rusya şimdi çıkmak istiyor. Chalov kaptırıyor. Kevin De Bruyne geri oynadı Denayer. Vertonghen.
Vertonghen. Hazard.
Hazard. Eden Hazard. Lukaku'ya gönderdi. Bakalım Lukaku ne yapacak? Meunier ara pası verir mi?
This defence is wearing
Lukaku çok güzel geliyor Belçika. Belçika'nın vuruşu kaleci. Çok güzel çıkarttı topu. En etkili hata Belçika'nın buydu belki de diyebiliriz sevgili dostlar.
And it's been intercepted and
Şimdi bir kez daha Belçika atak tazeleyecek.
it's Hazard.
Sol kanattan kaptırdı Eden Hazard. Belçika araya girdi.
Ah be.
Meunier.
Tielemans
Tielemans. Tabii ki hakem, düzeltiyorum.
gets wrestled off the ball.
Bir kez daha kaptırıyoruz. Belçika olarak Lukaku'ya gelmedi. Gazinski bir kaptırılan hata.
Ya oraya ne yap?
Kevin De Bruyne sağ kanattan Meunier gidiyor. Meunier gider.
Gets away from his opponent.
Lukaku topu istiyor Lukaku ama çok hızlı oldu. Kaleci.
Too much on it, and And that's the keeper's.
Ve
Marinato aldı topu.
çok şey oluyor ya.
Hemen hızlı başlattı. Rakipten geçmedi. Şimdi Chalov gönderdiği yerde
Sides a bit lack of intent.
Abi altın nokta kimse iyi tuttu.
Belçikalı futbolcu var. Denayer hemen hızlı bir şekilde Lukaku'ya gönderdi. Lukaku ara pası gönderimi ama Eden Hazard'a gelmiyor top. Şimdi baskı var. Tekrardan Eden Hazard'ı düşündüler.
Nasıl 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 nasıl?
Bir çalım denemesi var ama Erokin girdi araya. Şimdi Rusya çıkmak istiyor dediğimde Witsel girdi araya. Witsel de kaptırıyor ama onun öncesinde faul var.
No, free kick given.
Hemen hızlı bir şekilde kullandığı Lukaku'ya gelmedi dediğimde offside var.
Belgium show a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
0-0'lık eşitlik devam ediyor. Rusya 0, Belçika 0. Avrupa Şampiyonası B grubunda. Şimdi Rusya'nın atağını izleyeceğiz. Chalov'a geldi mi? Chalov kafasıyla yumuşattı. Tekrar Chalov'da ama araya Denayer iyi girdi.
It's a free kick.
Faul verdi. Hızlı başlattılar. Offside var mı?
Ay!
Offside bayrağı havada.
Hiç
I think that's
Hızlı
olduğunu
offside.
başlatmak
görmedim.
Yes, it is.
Hiç.
istediler.
Ya şunu söyleyeceğim.
Bir kez daha bakıyoruz.
Full marks for their attitude and application in trying to win this.
Hiç offside olduğunu görmedim. Yani bilmiyordum yani.
It means an awful lot, obviously.
Onlara verdi sandım. Bir oyun durdu yani. Onlara verdi sandım.
Lukaku'ya gelir mi? Lukaku'dan önce Ivanov aldı topu.
Bari.
Çok büyük bir boşluk var. Hemen hızlı oynanmıyor Rusya ama çok hızlı davrandı.
Speculative strike.
Abi adam iyi, tamam iyi oynuyor ama yani atışları.
Curtis aldı topu. Alderweireld hemen hızlı çıkmak istiyor Menhier.
Alderweireld drives forward.
Ara pası düşüncesi var.
De Bruyne.
Lukaku ama gelmedi.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Lukaku'ya gelmiyor top. Şimdi sol kanattan çıkmak istiyordu Rusya. Ama ayak koyan Witsel oldu. Faul var.
Ne var?
Hemen bir oyuncu değişikliği var.
Certainly caught him there. It's a free kick.
Hemen oyuncu değişikliği bakalım. Kimi çıkartacağız?
Aa, ben de yapacaktım ya.
Hazard çıkıyor. Yerine Mertens, Kasane, Prayet, Origi, Vakanayen, Kobot. Hemen şuradan Prayet'i oyuna alıyoruz. Belçika'da bir oyuncu değişikliği var sevgili dostlar.
Belgium can make their change now with a break in play.
Ben de değiştirebilirdim. Ben değiştirecektim.
Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Evet. Gazinski havalandırdı topu. Bir rövaşata denemesi.
Aa, Rusya bak
Müthiş vurdu.
Oh, just lacked a decent finish.
sana maçın özetini şu an
Biz bu B'ye bastığımızda böyle hatayı neden veriyor? Şimdi Rusya'da bir oyuncu
Changes here, both sides.
1 değil 3.
değişikliği var. 3 mü? Üçünü de değiştirdi. Karayev, Karavayev, Ozdoyev. Mirancuk çıktı ve Belçika'da da ikinci oyuncu değişikliği yapıldı. Şimdi Curtis artık maçta son anlara geliniyor. Lukaku kafa gönderdiği yerde Eden Hazard. Eden Hazard bakalım nasıl bir mücadele olacak. Eden Hazard gidiyor, Lukaku'ya pas verir mi? Lukaku'ya bıraktı ama geçmedi. Rusya defansı etten kemik, kemik duvar ördü.
You wonder if that's it now, but there may be one more
Ayak koyan Alderweireld. Kaptırılan top Ozdoyev.
Ya
Bir kez daha
opportunity if he for a little
abi.
kaptırıyor
Ya
late steal here.
Rusya.
yok böyle bir Rusya ya. Yok böyle bir Rusya.
Ne verdi orada? Faul mü verdi?
Yok böyle bir Rusya.
And the assistant referee has his flag raised for
Offside var. 3 dakikalık uzatma süresi var. 0-0'lık eşitlik devam ediyor.
Ya yok.
Belçika ve Rusya yenişemeyecek mi? Bakacağız. Lukaku da kaldı. Eden Hazard çıkar mı? Eden Hazard. Eden Hazard bir çalım denemesi yerde kaldı. Faul düdüğünü çalmadan oyunun sonuna geliyoruz sevgili dostlar.
And that's it. What a point. Three, of course, were preferable. We're up and running for the big Your reflection, what are you thinking?
Rusya 0, Belçika 0, 90 dakikanın sonucu.
Ben
I think all's well that ends well with
Karavayev
şunu söyleyeyim.
this one.
oyuna sonradan girdi.
They pushed for more and showed determination to avoid
Doruk, neler söyleyeceksin?
Ben şunu söyleyeyim.
less. So has to be a
Önemli anlar şu anda izleniyor.
Şimdi iki takım da daha güçlüydü ama Rusya biraz daha atakları vardı.
point won as opposed to two lost.
Daha çok atakları vardı. Yenebilirlerdi ama uzaktan vurdukları için biraz gol olmadı ve kalecileri Belçika'nın iyiydi ama Belçika'nın en önemli girişi sadece bir defa oldu. O da kötü oldu yani.
Peki.
Maç güzeldi ama yani genelde güzeldi ama evet, bir takım yenseydi daha iyi olurdu.
Peki. Keyifli bir maç oynandı diye diyorsun değil mi? Tabii top bir o kalede bir bu kalede oldu şeyde izledi izleyicilerimiz. Ama hani genelde baktığımızda hani Belçika'nın ataklarının birazcık daha fazla olduğunu görebiliriz. Ama son vuruşları Rusya gerçekleştirseydi hani galibiyeti kaçırdı diyebiliriz.
Evet.
90 dakikanın sonunda %39'a %61'lik bir topa sahip olma oranı var. Yani bu da demek oluyor ki Belçika'nın daha fazla atak oynadığını sergilediğini gösteriyor. Evet sevgili dostlar, bu oyunun da sonuna geldik. Bu videonun sonunda da 90 dakikada gol sesi çıkmadı. Tabii ki doğal olarak hemen sizlere ne yapıyoruz? Hemen gösteriyoruz ki sonuçlarda neler oldu. Bakalım hemen Excel dosyamızı açıyoruz. Sizin için Belçika-Rusya müsabakasında 0-0'lık eşitlik var. Evet, gördüğünüz üzere Rusya Belçika 0-0'lık eşitlikle sonuçlandığından dolayı Belçika deplasmanda oynadığı için Belçika birinci sırada, Rusya ikinci sırada birer puanla. Bakalım C grubundaki müsabaka nasıl olacak? Üçüncü bölümde bunu hep beraber göreceğiz sevgili dostlar. Bizi izlemeye devam edin, abone olmaya devam edin sevgili dostlar. Sizlerin izleme sayısı ve abone sayısı bizler için çok çok önemli. O yüzden hemen şimdilik teşekkür ediyoruz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere diyoruz. Biz sizden bugünlük ayrılıyoruz sevgili dostlar.
Baba. Bitti mi?